Merhaba. Sizi şaşırtabilir ama her gün yediğiniz bazı masum görünen sebzeler bacak kaslarınızı zayıflatabilir, beyninizin yaşlanmasını hızlandırabilir ve düşme riskinizi ciddi şekilde artırabilir. Evet, yanlış duymadınız. Sağlıklı sandığınız bazı sebzeler aslında sizi yavaş yavaş hasta ediyor olabilir. Peki hangi sebzeler dost, hangileri düşman? Bugünkü videoda size her gün mutlaka yemeniz gereken üç mucizevi sebzeyi ve altmış beş yaş üstü bireylerin uzak durması gereken üç gizli tehlikeyi açıklıyorum. Videoya başlamadan videoyu beğenirseniz daha fazla kişiye ulaşması için beğenmeyi ve her hafta yeni sağlık dolu ipuçları için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Bölüm bir üç. Mucize sebzeler. Brokoli, vücudun zırhı. Brokoli sadece bir sebze değil, yaşlılıkla savaşan doğal bir zırh gibidir. Brokoli, içeriğindeki sülforafan sayesinde kronik iltihabı azaltıyor, damar sağlığını koruyor, kemik erimesine karşı destek veriyor, beyin fonksiyonlarını keskin tutuyor. Özellikle bacaklardaki kan dolaşımını artırarak denge ve hareket kabiliyetini korumaya yardımcı olur. Tüyo, brokoliyi fazla haşlamayın. üç dört dakika buharda pişirmeniz yeterli. Böylece tüm faydalı bileşenler korunur. İkinci sağlıklı besinimiz ıspanak. Zihnin sessiz koruyucusu. Ispanak, yaşla birlikte azalan kan dolaşımını güçlendiren doğal nitratlar içerir. Bu sayede kaslara ve beyne daha fazla oksijen taşınır. Refleksler canlı kalır. Hafıza ve odaklanma gelişir. Ayrıca içeriğindeki lutein ve folat, yaşa bağlı bilişsel gerilemeyi yavaşlatır. Görme sağlığını korur, makula dejenerasyonu riskini azaltır. Ispanağı hafif soteleyin veya smutileyerek katın. Aşırı pişirme faydalarını yok eder. Üçüncü sağlıklı besinimiz havuç. Dengenin ve görmenin kahramanı havuç. Yüksek beta karoten içeriği sayesinde görme yetinizi korur, sinir sistemi ve denge kontrolünü destekler. Antioksidanlarla damarlarınızı ve sinirlerinizi korur. Bu sadece göz sağlığı değil, kas-beyin koordinasyonu için de kritik öneme sahip. Ayrıca kan şekeri dengesi için güçlü bir destekçidir. Günde bir iki taze havuç yemek uzun vadeli hareket kabiliyeti ve zihinsel berraklık sağlar. Bölüm iki. Uzak durulması gereken üç sebze. bir. Patlıcan. Sessiz enflamasyonun kaynağı. Patlıcan tıpkı domates, patates ve biber gibi nightshade, gece gölgesi ailesine ait bir sebzedir. Bu gruptaki sebzeler doğal savunma mekanizmalarının bir parçası olarak solanin adlı alkaloid bir bileşik içerir. Solanin, bazı bireylerde özellikle yaş ilerledikçe artan hassasiyet nedeniyle inflamatuar tepkileri tetikleyebilir.
Bilimsel etki mekanizması. Solenin maddesi hücre zarında geçirgenliği artırarak sinir iletimini bozabilir. Bu, kaslarda kasılma, boşalma düzenini sekteye uğratır. Aynı zamanda eklem dokularında subklinik, fark edilmesi zor, iltihaplanmaya yol açabilir. Bu inflamasyon zaman içinde eklem ağrılarına, kas katılığına ve bacaklarda güç kaybına neden olur. Kimler risk altında? Artrit hastaları, fibromiyalji ya da kas iskelet rahatsızlığı olanlar, kronik yorgunluk veya periferik dolaşım bozukluğu yaşayan yaşlılar. Not: Her birey solene karşı duyarlı değildir. Ancak altmış beş yaş üstünde doku yenilenmesi yavaşladığı için bu maddeye karşı tolerans da düşer. Düzenli ve yüksek miktarda tüketimi, hareket kısıtlılığına ve denge problemlerine katkıda bulunabilir. İkinci yeşil biber, göründüğü kadar masum değil. Yeşil biber aslında renkli biberlerin olgunlaşmamış halidir. Bu haliyle içinde lektin adlı bir madde daha fazladır. Lektin, bitkilerin böceklerden korunmak için ürettiği bir tür doğal savunma maddesidir. Ancak insan vücudu için bu madde bazı sorunlara yol açabilir. Vücuda etkisi nedir? Lektin, bağırsak duvarına zarar verebilir. Bağışıklık sistemini uyararak vücutta sessiz iltihaplara, enflamasyon yol açar. Bu iltihaplar zamanla damarları etkiler ve bacaklara yeterince kan gitmemeye başlar. Ne gibi belirtiler görülür? Ayaklarda karıncalanma ve uyuşma, sabahları kas sertliği, yürürken dengesizlik, reflekslerde yavaşlama. Ne yapmalı? Yeşil biber yerine kırmızı, sarı veya turuncu biber tercih edin. Çünkü bu renkli biberler daha olgundur, daha az lektin içerir ve aynı zamanda C vitamini ve antioksidan açısından çok daha zengindir. Üçüncü beyaz patates. Konfor gibi görünür, gizli bir tehlike taşır. Beyaz patates, çok tüketilen bir yiyecek olsa da, içerdiği yüksek nişasta nedeniyle vücutta hızla şekere dönüşür. Bu da kan şekerinin bir anda fırlamasına neden olur. Bu neden zararlı? Sürekli yüksek kan şekeri damarların iç yüzeyini yıpratır. Bu durum uzun vadede damar sertliğine ve kan dolaşımında zayıflamaya yol açar. Özellikle ayaklara giden kan azalınca hissizlik, yavaş iyileşme, yürümede dengesizlik oluşur. Ayrıca sürekli yüksek insülin salgısı sinirleri zayıflatır ve nöropati, sinir hasarı riskini artırır. Antioksidan açısından yetersizdir. Beyaz patatesin içinde hücreleri koruyan güçlü maddeler, antioksidanlar çok azdır. Bu da yaşla birlikte artan hücre yıpranmasına karşı vücudu savunmasız bırakır.
Daha sağlıklı alternatifler. Tatlı patates, daha az kan şekeri yükseltir. Düşük glisemik indeks, yüksek beta karoten içerir. Göz, cilt ve bağışıklık için faydalı. Sağlıklı kalmak sadece ne yediğimize değil, neyi yememeye dikkat etmekle de başlar. Bugün öğrendiğiniz bilgiler, belki de her gün farkında olmadan yaptığınız küçük hataları düzeltmek için bir adım olabilir. Unutmayın, her tabak bir tercihtir. Bir sebze ya sizi ileri taşır ya da fark ettirmeden geriye çeker. Özellikle altmış yaş üstüyseniz doğru sebzelerle bedeninize hak ettiği değeri verebilirsiniz. Eğer bu bilgiler sizin için değerliyse videoyu beğenmeyi ve her hafta yeni sağlık videoları için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşlerinizi okumak benim için çok değerli. Sizce en şaşırtıcı bilgi hangisiydi? Yorumlara yazın, birlikte tartışalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.